Efendim bugünlerde bir Z kuşağıdır gidiyoruz. Z kuşağı aşağı, Z kuşağı yukarı. Alfabedeki bütün harfler bitti. Sıra Z'ye mi geldi? Nedir bu Z kuşağı Allah aşkına? Gelin bu programda Z kuşağını biraz yakından tanımaya çalışalım. Onları tanımalıyız. Çünkü onları tanımazsak, onları anlamazsak biz yetişkinlerin ileriki yılları çok da kolay olmaz gibi geliyor bana. Efendim Z kuşağı bin dokuz yüz doksan beş ile iki bin iki yılı arasında doğanlara deniyor. Bunlara internet kuşağı diyebilirsiniz, Google kuşağı diyebilirsiniz. Ne derseniz deyin, çünkü bunlar tam da internetin içine doğmuş bir kuşak. Peki bu Z kuşağının özellikleri nelerdir? Neden bugünlerde bu Z kuşağı bu kadar çok konuşuluyor? Neden onlardan biraz çekiniliyor? Bazıları ya bunlardan bir şey olmaz, bu kuşaktan ne olacak, bu gençlerden adam olmaz derken bazıları da ben bu kuşağa çok güveniyorum, gelecek bunlarda diyor. Yani biz yetişkinler galiba bu kuşağı kendi taraflarımıza, kendi istediğimiz gibi o taraflara doğru çekmeye çalışıyoruz. Bizim gibi olmalarını bekliyoruz ama durum hiç de öyle değil. Çünkü biraz detaylara indiğimizde bu Z kuşağının öyle anne babaların, yetişkinlerin istediği gibi onların çektiği yere gidecek bir kuşak olmadığını çok rahat görebiliyorsunuz. Nasıl mı? Bakın şöyle. Mesela Z kuşağı yaratıcı ve işbirlikçi bir kuşak. Oldukça çevresel, doğa olaylarına son derece duyarlı, hayvan haklarına, kadın haklarına, çocuk haklarına büyük önem veriyor. Grup çalışmaları rahatlıkla yapabiliyor. En önemlisi de bilgiye çok hızlı erişebilen bir kuşak bu. Dedik ya teknoloji içinde doğmuş diye, bu teknolojiyi hayatın her alanında kullanıyor. Yani siz ben şu köşeden bir sipariş vereyim dediğinizde şuradan telefon numarası neredeydi magnetin bulamıyorum dolabın üzerinde pide lahmacun söyleyeceğim dediğinizde onlar yok canım hemen şu sepete girelim buradan şunu yapalım diyebilen bir kuşak. En önemlisi bu kuşak statükoya karşı bir kuşak. Yani program başında dedik ya bu kuşağı siz istediğiniz gibi kolay kolay yönlendiremiyorsunuz. Uzmanlara göre Z kuşağı hakkında uzun uzun incelemeler yapıldığı anlatılabilir. Ben de bu programda öyle sizin çok da fazla kafanızı şişirmek istemiyorum. Sadece birkaç önemli detay çok çok önemli biz yetişkinler için. Dediğimiz gibi Z kuşağı, hani şimdiden deniyor ya işte şu kadar kişi oy kullanacak, bu böyle mi olacak, bu böyle mi olacak? Z kuşağı kim ne derse desin kendi bildiğini, kendi bildiği doğruları yapan, uygulayan bir kuşak. Yani senin, benim, onun dediğini yapan değil, kendi inançlarına, kendi eğitimine, kendi kültürüne göre oyunu da böyle kullanacak olan, hayatını da böyle devam ettirecek olan bir kuşak. Dolayısıyla Z kuşakla çatışmak yerine, Z kuşağını bir yerlere çekmek yerine bence biz yetişkinlerin bu kuşağı anlamaya zaman harcaması gerekiyor. Çünkü biz onları anlayamazsak aramızdaki uçurum her geçen gün artacak ve ciddi kopuşlar olacak. Ha bu arada Bir arkadan gelen kuşak daha var ki onu vallahi ne diyeyim bilmiyorum. iki bin on üç yılından sonra doğanlar ya da e, alfa kuşağı deniyor. Artık Z kuşağı böyleyse alfa kuşağı kim bilir nasıldır? Ne diyelim? Anne olarak Allah kolaylık versin.